Bir dil birkaç şarkı söylemekle değil, posta pulu üstüne bir söz bastırmakla da değil, okullarda öğretilmesi sağlanarak değil, kullanılmasıyla, ne kadar kusurlu kullanılırsa kullanılsın, her fırsatta kullanılmasıyla kurtarılır.
Gobain bu sözü dillerin yaşayışını sürdürmesi için bir reçete olarak önermiştir. Bu öneri yaşayan tüm diller için önemlidir. Peki Türkçe, dünya dilleri arasında nerede?
Türkçe, köken bakımından yapılan sınıflamada Altay dil grubu içerisinde yer alır. Türkçe, sondan eklemeli bir dildir. Kelimeler sadece son ek alır, ön ek almaz.
Ethnologue adlı dil enstitüsünden verilen bilgiye göre Türkçe, dünyada yirmi ila doksan dokuz milyon kişi tarafından konuşulan büyük dillerden biridir. UNESCO'nun bin dokuz yüz seksen yılında yaptığı açıklamaya göre de Türkçe, dünyada en çok konuşulan beşinci dildir. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan yılına ait istatistiklerine göre Türkçe, yüz altmış beş milyon dolayında kişi tarafından ana dil olarak konuşulmaktadır. Sıralama ne olursa olsun, bugün Türkçe, tüm dünyanın merak ettiği bir dil konumunu kazanmıştır. Avustralya, Avusturya, Azerbaycan, Hollanda, Belçika, Bosna, İsrail, Bulgaristan, Kanada, Makedonya, Mısır, Finlandiya, Almanya, Yunanistan, Kazakistan ve daha birçok ülkede Türkçe yabancı dil olarak kullanılır. Bu kadar geniş bir coğrafyada konuşulan bir dilin dillerle sözcük alışverişi yapması kaçınılmazdır. Türkçeden alınan birçok sözcüğün bu yolla İngilizceye yerleştiği de görülmektedir. Kaftan, kahve, divan, fes, ordu ve yoğurt kelimeleri en bilinen örneklerdir. Türkçe dahil olmak üzere otuz beş dili bilen Belçikalı dil bilimci Johan van de Walle, Türkçenin işleyiş mantığını satranç oyununa benzetir.
Satranç, mantıklı ve birkaç kurala sahip bir oyundur. Bu yüzden kısa zamanda satranç öğrenmek mümkündür. Öğrenmesi çok kolay kurallara sahip olmasına rağmen bir kişi hayatı boyunca sıkılmaksızın satranç oynayabilir diyerek Türkçeyi satranca benzetir.
Dünya dili Türkçe için bizim yapmamız gerekense çok basit. Bolca satranç oynamak, yani dili olabildiğince çok, yalın ve basit şekilde kullanmak.